Sizlerle eventinde yeni gelen eventinde şekerini topladık. Onunla beraber pet atacağız. Gelin. Bakalım Mythical Legendary çıkacak en fazla. Legendary çıkacak. Gidiyoruz pet açmaya. Arkadaşlar. Pet açacağız. Hadi bakalım içinden ne çıktı? Aa, dur şey yapmayı unuttum. Şey basmayı unuttum. Ultra Lucky. Ben arkadaşlar basıyorum. Hadi bakalım. Basıyorum. Hadi bakalım. Aha! Legendary çıktı şu an. Şu an Legendary çıktı. Ama biz Mythical bekliyoruz. Ah. Festival. Güzel olur. 1 milyarlık çünkü. Gücü. Olur. Ama Mythical çıkması lazım. Bu gece. Aha. Legendary çıktı şimdiden. İyi. Festival iyi olur yani. <coughs> Arkadaşlar bazen internet çekmeyebilir. Özür dilerim. Arkadaşlar. Festival olur tamam. Ama biz Mythical istiyoruz yani. Festival. Olur. Mortal olur. İyi. Ama Mythical çıkması lazım ya. Mythical çıkma oranı bilmiyorum. Mythical iyi. Tamam. <clears throat> Şu an hiç siyah inekten, ay siyah geyikten çıkmadı hala. Geyikten çıkmadı. Çıkacak. Ama çıkma oranı 80. Legendary ile Mythical çıkma oranını bilmiyoruz. Yani her an Mythical çıkabilir. Belki çıkabilir yani. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Hastayım. Öksürüyorum. Ben yine de yapacağım oraları. Arkadaşlar. Bir dakika yine geliyor. Hadi güzel bir şey gel. Hadi bundan bir Legendary gel. Not böyle bol. Hadi ondan gel. Hadi bekliyorum.
Bekliyorum. Arkadaşlar geldim. Açmıştım az önce. Canım. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Heh, açılıyor. Yine geldi. Bakalım ne gelecek. Festival falan. Ama bir Mythical çıksın ya. Mythical satarım, çok gems kazanırım. <coughs> Arkadaşlar. Aa, bak böyle bak. Hadi bir Mythical çık ya. Ne olursun artık. Arkadaşlar hiç Mythical çıkmıyormuş bu arada. Çok zor çıkıyormuş. Gerçekten arkadaşlar çok zor çıkıyormuş ya. Ama çıksa çıkmıyor ki arkadaşlar. Aha. Rudolph çıktı. Sonunda. Bari bunu çıkarttık. Gene Rudolph. Çıksın abi. Bakalım ne çıkacak. Gene Rudolph. İyi. Olur. Ama Mythical çık ya. Rudolph gene. Hadi bu sefer Not Pele Wolf çıkarsan abi ya. Evet arkadaşlar. Not Pele Wolf iyi. Çok iyi. Hadi bir kere Not Pele Wolf. Hadi. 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 Uy, dediğim çıkıyor. Rudolph. Rudolph çık. Rudolph. Ya festival ya. 15 ilk şampiyon. 10. Aha, Not Pele Wolf çıktı. Hadi bakalım. Aa, gene North Pole Wolf. Ben bunları Dark Matter'a, Rainbow'a, Golden'a basarsam Dark Matter'ı 70 milyon. 72, 73. En fazlası 74. Ay 79. Çok güçlü olacak yani. North Pole Wolf çıksın ya da Mythical çıksın yani. Bana Santa var. En sondaki Mythical. Arkadaşlar festival gelme. Rudolph çıktı. İyi. Çok iyi.
Kesin Rudolf. Yok. Değil. Arkadaşlar, yani param bitene kadar videoyu sürdüreceğim. Yani bir tane bir şey çıkarsa böyle bir Mythical. Neyse arkadaşlar, böyle diyeyim ya. Siz görün. Mythical çıktı. Aha, korktum vallahi, Mythical çıktı sandım. Ana inventory full ya. Arkadaşlar, ben burayı keseyim, inventory full. Çünkü sileyim ben bazı şeyleri. Hadi bay bay. Geldim arkadaşlar. Sildim az önce inventory'deki çöp şeyleri. Geldim. İyi bir şey çıkacak ya. Aha, North Wolf. İyi, bayağı iyi. Çok iyi ya. Bayağı iyi. Neyse. Bakalım ne verecek? Oy, oy. Peki ben sana bunu versem olur mu? Arkadaşlar, bu ne? Yani bunlara hiç değmez biliyorum ben. Gem istiyorum, bu Mythical olduğu için. Hiç değmez yani, kapatın. Tamam arkadaşlar. Açalım. Biz açalım yine de. Aha, Rudolph çıktı. Arkadaşlar, birazdan Mythical çıkmış, ağlarım ya. Mythical çıktı ya. Hadi Mythical çık bir kere ya, bir kere ya. Sabaha kadar açacağım ya. Rudolph iyi. Çok iyi. Rudolph iyi. İyi. Arkadaşlar, çok iyi oldu. Arkadaşlar, bir dakika in. Evet, tamam olmuş. Arkadaşlar. Aa, inventory full oldu ya. Ben fuse'leyeyim mi? Sileyim mi? Ne yapayım? Sileyim. Ana, silmeyi unuttum. Tamam arkadaşlar. Yine devam yapalım. Gene festival. Çıksın ya. Çıksın çıksın.
Çok güzel. İyi. Bayağı iyi. Festival çok iyi. Festival gene. Ama ben şeyin çıkmasını bekliyorum. Mythical'ın. Hadi Legendary çık ya. İyi. Hadi Mythical çık ya. Çıkmıyor ya Mythical. Inventory full yere. Arkadaşlar, ben bunu golden yapıp yüzleyip geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bay. Arkadaşlar, geldim. Yüzledim geldim. Açalım. Abi bok çıktı. Güzel. Çok iyi. Festival iyi. Arkadaşlar, sonunda <coughs> petlerimi göstereceğim. Abi bok çıktı gene. Festival. Festival. Ha! Oha! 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 Yuh! Lan! Mythical çıktı. Oha! Arkadaşlar! Yemin ederim Mythical Royalty var bir de. Allah'ım koru beni ya. Oha! Abi efsane bir şey bu. Oha! Oy! Oğlum kafam beynim çatlıyor vallahi. Oha my oha oha. Mythical. Abi Mythical çıktı ya. Mythical Mythical. Mythical. Mythical çıktı lan iki kere. Böyle bir şey yok. Vallahi. Mythical çıkınca oy. Mythical çıktı. İlk defa Mythical çıkışını gördüm. Of. Çok iyi. Hadi bir kere daha Mythical çık. Efsane olur.
Inventory full. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesini yaptım. Silerim yine. Abi, Mythical çıktı ya. Aa, Hadi Mythical çık. Mythical, Mythical çok iyi Mythical. Efsane. 12 dakikadır açıyorum ya. Çok iyi ya. 12 dakikadır açıyorum ya. Abi, Mythical çıktı. Mythical çıkışını gördüm bari ya. Efsane bir şey. Mythical çıktı. Böyle bir şey yok. Yemin ederim ya. <clears throat> Mythical çıktı. Böyle bir şey yok abi ya. Vallahi. Abi. Arkadaşlar, bir dakika yeni sil. Aa, o kadar da silmem yani. Yok, o kadar değil. Ben sileyim. Daha var. Ana, iki kalmış. Niye sildim ben hepsini? Allah ya, hadi ya. Mythical, Mythical, Mythical. Mythical, Mythical. Neyse hadi. Ama Mythical çıktı ya. Of, ne güzelmiş bu. Oy. Onu mu satayım? Öf ya. Ben bunu kasarsam Mythical doldururum la. Hey. Mythical, Mythical ya. Of. Arkadaşlar, görüşürüz. Ben Mythical'ı satarım ikisini. Satacağım. Baya gems getiririm. Bay bay arkadaşlar. Ama çok sevindim ya. Hadi arkadaşlar, bay bay.